I bring the pain like
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada yeni karakteri aldım. Hemen şöyle zaten böyle. Arkadaşlar, güzel mi dersiniz? Evet, güzel. İsteyenler dükkandan şunları da alabilir. Ben arkadaşlar şu Colette şeyini almak istiyordum. Colette bunları almak istiyordum. Bunlar çünkü hepsi şey, Raft'ın sezonu arkadaşlar. Raft'ın geldiği zaman. Bu arada Raft'ın kostümünü bakalım. Raft demişken inşallah satılıyordur o kostüm hala. Savaşçılardan direkt bakalım. Raft, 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 aynen. Satılmıyor. Arkadaşlar, Raft'ın bir güzel bir kostümü vardı ki. Bavi. O zaman şöyle çift hesaplaşma atalım. Bu arada sabah geldi karakter. Evet, oyun başladı. Beni Deriman'dan çıkartmayın. Hop, o. Bibi bir vurdu arkasında. Bibi almak yok, ben alacağım. Bibi! Sen o zaman al bunu. Alın. Alın. Ben ne dedim? O yükleri ben alacağım. Sen de canını fullleyelim. Tamam. Şöyle ben parti gibi. Oh. Arkadaşlar, ben bu karakteri bayağı bir sevdim. Tekrar oyna diyor. Hayatta oynamam. Bu arada sizlere bir şey söyleyeceğiz. Arkadaşlar, bizim bir tane şarkımız var. O şarkı da yayınlanacak. Ama abone sayımız daha belli değil ne zaman yayınlanacağı. Ama herhalde var. 2025'te mi ne? Öyle. Bu arada 6000 abone olursak video kalitemiz daha çok yükselecek. Ve bu arada izlenmelerimiz biraz düşük. Hadi o zaman bir tur daha atalım. Bu arada bu videoya bak küçük yapıyorum. O 3 like gelirse Liri ve Lowry'yi kasacağım. Yani 3-5 maç falan atacağız. Biliyorsunuz benim böyle okullar açıkken bir tane videom vardı. Kupa kasma videosu. Her pazartesi çekeceğim diyordum ama çekemedim arkadaşlar. Bu arada artık genellikle PKX'de oyun çekeceğim.
Bu arada toplam bütün 6000 olursak dünya yok etme serileri girecek. Onları çekeceğim yani ama şundan şuradan. Ah. Ama olsun, dördüncü olduk. Hiçbir şey vermiyor. Ama olsun, kupamıza göre yine de iyi. Evet, bu arada kupamız bayağı şu an düşüyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Burada mı ne? Aynen. Burada şey veriyordu. Neydi? Ems falan veriliyordu. Bak burası Ems, hatırlıyorum. Buralar savaş kutusu doluydu star paketlerine. Bak nerede ilk baş? Nita. Colt. El Primo. Görevler. Burada ne veriyordu? Kutu vermeye başlıyordu arkadaşlar. Şurada herkes seviniyordu. Bak şuralar nerede? Mesela arkadaşlar şurası. Hem efsanevi verdiği yer. Binlerde hep mega kutu falan veriyordu arkadaşlar. Ya da şuralarda çok veriyordu arkadaşlar. Mega kutuları da özledik. Bu arada kutuları şuradan görmek isteyenler olursa diye bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Kutular. Bu arada o videoyu da hemen yapalım. Arkadaşlar bakın. Çok kötü bir sahne bence. Arkadaşlar bu arada kutuları özledim. Hadi o zaman devam edelim. Evet devam arkadaşlar. Arkadaşlar ama ben Brawl Stars oyunu çekiyordum. Niye Red Ball'a geldim? Hakikaten ben niye Red Ball'a geldim? Değiştirir misiniz? Dur zıplayayım bari. Eh be sonunda. <laughs> PKX'de ne alaka? Evet arkadaşlar bugün petim Sosi yapacağız. Sosi ne yapıyorsun?
İyiyim de sen buralara nereden geldin?
Papi hiç sorma, ben gidiyorum. Rahatsızlık verdiysem özür dilerim. Bay bay. Arkadaşlar bir daha zıplıyorum. Evet nerede kalmış? Arkadaşlar herhalde sihir yapmam gerek. Hemen o zaman şöyle bir sihir yapalım. Abrakuz mabrakuz. Ama sihirlerim işe yaramıyor. Ha, o zaman bir like atın. Acil. Tamam, like attınız. Yorumlarda kalp atın. Tamam bir daha deneyeyim. Abra kadabra. Lay bu sefer kesin gel. Burası Minecraft. Ve ben hayatımda hiç Minecraft videosu çekmedim. Aa.
Ne tür bir şehir acaba burası? Oo, gittikçe gidiyor. Ben bir uçarak bir bakayım. Çok güzel bir şehir. Oo. O zaman şuradan atlayarak bir sihir yapabilirim. Aynen, atlama sihiri var. Hemen şuradan bir tane atlayalım. Arkadaşlar hemen şöyle 2 dakika bekleyelim. Evet, hadi çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Niye öyle kendimi yürüyorsam çok saçma. Evet, yetiyor bitti. Bitti. Aynen. Hazır mısınız? Aşağı atlamadan önce hemen kanalıma like atıp abone olun. Ha, 3, 2, 1 kayıt. Hop, bom. Evet. Buradan da atlamam için like atmanız gerek. Hadi hadi hadi. Tamam. Abrakadabra. Ay ay benim. Ah. Ah, sonunda geldik. Evet şöyle. Gaz ne yapıyorsun? Ne gaz? Arkadaşlar gaz balon şişiriyor. Bizler ve Lovri ile oynayalım. Gaz bize küsmüş herhalde. Hatta arkadaşlar 3, 2, 1. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Semandur'un Oyun Dünyası yani benim ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. HALİLX'e de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Atmen yani Brian kanalında abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ali Oyun'da yani Ali Asaf'ın film dünyasına abone olmayı unutmayın. Çok güzel filmler var. Film dünyasına da abone olmayı unutmayın. Onda da bir sürü film var. Bu arada arkadaşlar sizleri seviyorum ve bye bye.